Şeftali suyu yapınca arta kalan posasıyla da pestil yapalım dedik. Tarife geçiyorum. E, kabuklarından ve çekirdeğinden ayıkladım. Üzerine bir çay bardağı kadar toz şeker ekleyip blenderdan geçirdim. Ateşe aldım ve ısınana kadar karıştırarak pişirdim. iki dolu çorba kaşığı nişastayı yarım çay bardağı suyuyla açıyorum ve pestilin yani harcın içerisine ekleyip karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alana kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye ince bir şekilde yayıyorum ve üzerini cevizle süsledim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Güneşte açık havada kuruttum. Ve kolay bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi önce kenarlarını ayıkladım, bu şekilde araladım. Daha sonra ortaya doğru çıkardım. Ben yuvarlayıp bu şekilde yuvarlayıp kesmeyi tercih ettim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.